Aleyküm meleklerim, nasılsınız? Umuyorum ki çok iyisiniz. Hep iyi olun inşallah. Meleklerim, bildiğiniz üzere artık kısa videolarıma devam ediyorum ve bugünden artık videolar yeni devam ediyor biliyorsunuz. Şimdi geçen sefer soru cevap yarışmamda iki kazananım oldu. B T S Army ve Büşra Sulak. Azerbaycanlılardan B T S Army ve Türklerden ise Büşra Sulak kazandı. Bu iki abonemi, tatlış meleğimi tebrik ediyorum. Ve bundan sonra bir şey de söylemek istiyorum ki bütün kazananlara burada böyle yani isimlerini söyleyeceğim. Hep tebrik edeceğim. Bunu da yeni <laughs> yapmaya başladım artık. Eskiden yapmıyordum ama bundan sonra hep böyle olacak. Ve şimdi iki kazananımdan ne istediğini, ne, ne tür bir video istediğini sormak istiyorum. Lütfen iki kazananım yorumlarda yazsınlar. Ve büyük ihtimal akşama yeni bir soru cevap videosu gelecek. Meleklerim hazır olun lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum.